Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ben arkadaşlar ben video çekmeden önce C B oyuna gireyim dedim. Sonra video çekecektim zaten. Ondan sonra sekiz tane demir buldum. Maalesef bu, o anları sizlerle paylaşamadım. Şimdi bu demirlerle zırh yapalım. Ki bir şey olmasın artık bize. Ha? Giydi mi direktman? Ha, giymiş. Şura hala patlak. Paratoner koyduk da bakalım. Burayı düzeltmem lazım şimdi. Paratoneri buradan kıracağım. Kazma, kazmayla galiba son kez bir şey kırıyor. Kırılacak az kaldı. Aa, iskelet. Tamam. Artık bunları da kaybedemem. Ama en azından demirleri kullan şu an. Şimdi. Arkadaşlar burada şu karşıdaki madende buldum bunları. Orada da valla iki kere öldüm ama eşyalarımı bulabildim. Vuramaz değil mi? Böyle yaparsam vurur ama. Dur. Ya ben demirlerle acaba şey mi yapsaydım ya? Dur. Ağaç kıralım. Dur. Tamam. Güvendeyiz şu anlık. Şimdi şuradan Şimdi şuradan kıracağım. Böyle böyle. Eh, aldım. Arkadaşlar biraz planım var. O yüzden bunları kırıyorum ki fidan çıksın. Ki artık dışarıya da çıkmayayım fidan say fidanlar sayesinde. Fidan var mı? Var. Tamam. Dur.
Tamam. Ah! Koydum mu? Koymuşum tamam. Ha yok, koymamışım. Heh, tamam. Hasar onarıldı. Of. Yine kaldık burada. Ama biraz evi genişleteceğim bu bölüm ama hiçbir şey göremiyorum ya. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ben bu kısımları atlıyorum. Kömür bulacağım. Vallahi kömür bulacağım. Ama iyi koymam lazım. Arkadaşlar şimdi meşale bulacağım artık buradan. Canıma tak etti açıkçası. Açıkçası ben ben kömür bulmaya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar bulabildim kömür. Bir de kazmam kırıldı. Yeni kazma yaptım. Buradaki taşlarla. Şimdi ev, ev artık bir şey yapabileceğiz. Şimdi şu anlık odunlarımız neredeydi? Odunlarımızla ilk başta bir çubuk yapalım ilk. Tamam. Tamam. Şimdi bunların şimdi bunların çoğuyla tamam iki tane harcadım. Oldu. Şimdi buradan geliyoruz. Nerede meşale? Oh. Yap yap yap. Sonunda artık ışık ışık sorunu çekmeyeceğiz. Burayı genişleteceğimiz için maden girişine bir tane koyalım. Maden ucuna da. Aa, burada bakırlar varmış. Ne bu? Hı? Tamam. Hala bakır. Tamam. Böyle oldu. Kırmasa mıydım? Dur. Bu bakırlar fazla işe yaramıyor ama yine de alıyorum.
Artık çoğu yer aydınlık. Şimdi evimizi genişleteceğiz. Woohoo! Ve bu fidanlar bizim işimize çok yarayacak. İşte bunları kıracağız. Modern bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Kıramıyorum. Ya ben niye şöyle kırıyorum ki taşı? Balta da yapmamız lazım. Bu odunları alayım da. Artık dışarı çıkma riskimiz olmasın. Bu ağaçlar iş, iş yapıyor. Aa, bum. Şöyle kıralım. Oldu. Artık ışık sıkıntısı da çekmiyoruz. Çok güzel. Sandığımız şey oldu biraz. Bu kıracağız mecbur. Şu anda her şey bende kalmalı. Şu anlık. Çünkü evimizi genişleteceğiz. Böyle. Aa, bakırlar kalmış içinde. Pişiremiyorduk ama artık kömürle de pişirebiliriz yani. sekiz kömür var. Bu bize yeter. Hadi bakalım. Şimdi evimiz genişliyor artık. Uuu. İnşallah bunu kırmayacağım. Dur kırayım. Baksana ne kadar şey oluyor. Bura bittiği için buraya bir şey yapmayacağım. Hem ışık da gelecek böyle. Oh. Oh oh oh. İnşallah meşale sıkıntısı çekmeyiz yine. Dur. Ay. Bu, buraya niye koydu bu ya? Heh.
Tamam. Üstü de kazalım. Artık sonunda biraz genişledik yani. Artık meşale sıkıntımız da yok. Zırh da yaptık. Bir de bir alt kat yapayım çünkü böyle kötü duruyor biraz. Şu anda birazcık odun sıkıntısı çekiyoruz. Fidan, fidanları koyacağız. Biraz toprağımız da var zaten. otuz altı tane. Çok güzel. Çok rahat bir video ya. Sonunda düzeldik. Düzeldi bu. Bu iş. Ay. Dur, şunu şöyle koy. Koyalım. Şunu da kıracağız bir iki dakika. Madenin girişi böyle olacak. Vallahi şimdiden bitiyor. Sonunda biraz genişliyoruz be. Yani burada bayağı yaşarım yani. Buraya da artık gerek yok buraya da. Burası da mühürlenmiştir. Geldiği gün bitmiştir. Aha, çok iyi oldu. Şimdi bayağı ev genişledi. Şimdi burası kaldı. Burayı da şu kadar genişleteceğiz. Sanki huş ağacı olmaz ya buraya. Çünkü şöyle zor bir durum var. Burası yükseklik açısından küçük. Ya ben niye boş boşuna şey yapıyorum?
Dan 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 dan. Bura karanlıklaşmaya başladı. Şöyle bir tık da yaptık. Bu kazma da bitiyor ya. Ama çok taşımız var. Yani bu bizim için artık bir sıkıntı değil. Bitiyor. Kırılacak şimdi ya. Sıkıntı. Aslında sıkıntı fazla değil de. İs- Kötü olacak böyle. Dı, dı. Kırılacak. Bu üst diğer kaldı. Son olarak şu kıs, şu taş kısmını kırarsak kırılacak vallahi şimdi. Ne kadar dayanıklılık? Dayanıklılık yazmıyor ya. Dın dın. Şöyle yaptık. Sonra şöyle. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağdan soldan çıkan videoları çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.